Değerli takipçilerimiz ve kıymetli izleyenler, bugün benzer bir konu başlığı altında iki farklı bakış açısını sizlerle paylaşacağız. İlk olarak Yeni Akit gazetesinden Ali Karahasanoğlu'nun makalesini ve hemen sonrasında Cumhuriyet gazetesinden Mustafa Balbay'ın kaleme aldığı köşe yazısını seslendireceğiz. Farklı görüş başlıyor. Ali Karahasanoğlu. Savunma ve One Minute dönemleri artık bitti. Atak başladı. AK Parti 2002 yılında iktidara geldiğinde ilk zamanlarını sürekli savunmayla geçirdi. Laikçilerin şunu yapamazsınız, bunu yapamazsınız tehditlerine geliştirilen savunmalar aylara, yıllara mal oldu. Düşünün, bakanların yarısının eşlerinin başörtülü ama Milli Savunma Bakanı kesinlikle eşi başörtülülerden olamaz tehditlerinin yapıldığı bir Türkiye'den bahsediyoruz. Aynı yıllarda iktidarsınız ama kritik makamlardaki isimleri değiştiremezsiniz tehditleri savruluyordu. AK Parti kadrolaşıyor, AK Parti yönetiminde kendi kadrolarını kuruyor söylemleriyle sanki başka bir parti tek başına iktidara gelse eski kadrolarla faaliyetlerini yapacakmış gibi bir algıyla AK Parti sürekli baskı altında tutuluyordu. Tek başına iktidara gelen AK Parti bir gün rektörlerden, ertesi günü bir savcıdan, daha ertesi günü bir kamu kurumunun başındaki zattan zılgıt yiyordu. Kadrolaşıyorlar, yakında üniversiteleri ele geçirecekler, yargıyı ele geçirecekler saldırılarına savunma geliştirmekle günlerini geçirdi. Aylar, yıllar geçti. Başörtüsü yasağı da İmam Hatip ve meslek liselilere uygulanan katsayısı zulmü de kaldırılamadı. AK Parti sürekli savunmadaydı. Sadece başörtülülerin okuma haklarını savunuyoruz, yoksa kimsenin başının zorla örtülmesi diye bir şey söz konusu değil dediler. Biz sadece meslek liselilerin puanlarının çalınmasını önlemek istiyoruz. Yoksa İmam Hatiplilere diğer liselilere göre ayrıcalık tanıyacak değiliz dediler. Hep savunma, hep savunmayla yıllar geçti. 2009'a geldiğimizde meşhur Davos zirvesinde One Minute olayı yaşandı. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'nın sadece İsrail Cumhurbaşkanı'na değil tüm dünya egemenlerine One Minute bir dakika deyişi bile aslında bir savunmada kalma faaliyetiydi. AK Parti hep saldırılara cevap yetiştirmeye çalışıyor, bir türlü atağa geçemiyordu. Hep saldırıların haksızlığını izaha çalışıyordu. Nihayet 2011'den itibaren başörtüsü yasağı ve katsayı zulmü sonlandırıldı.
Ardından FETÖ'nün devletten tasfiyesi aşamasına gelindi. AK Parti onu da büyük oranda başarıyla gerçekleştirdi. FETÖ'nün tasfiyesi bir atak gibi görünse de aslında bir savunmaydı. 40 yıl boyunca devlet kadrolarına yerleştirilmiş derin yapıdan temizlik yapılıyordu. Ve önceki gün itibariyle artık AK Parti'nin sadece savunmada kalmadığı, aynı zamanda sistemin yanlış oturtulmuş taşlarının da değiştirilmeye başlandığı yeni bir aşamaya geldik. Bu aşamayı tescilleyen mühürlerden birisi baro seçim sisteminin değiştirilmesi. Diğeri de Ayasofya'nın ibadete açılmasıdır. Bu ikisinin de birden aynı gün gerçekleşmiş olması hem Türkiye'deki despotlara hem de tüm dünyadaki egemenlere ayrı bir mesajdır. Artık Türkiye'de vesayet sistemi gerçekten kırılmaya başlamıştır. Parmak sallayarak, sopa göstererek milletin iradesinin kısıtlanamayacağının haykırıldığı bir gün olarak 10 Temmuz tarihe geçmiştir. Baro seçim sistemi, baro başkanlarının tüm istemezük nümayişlerine rağmen millet böyle istiyorsa böyle olacak dik duruşuyla mecliste kabul edilmiştir. Yine onlarca batılı ülkede yüzlerce camiyi bu ülkenin sahibi biziz diyerek kiliseye çevirenlerin, depoya çevirenlerin sıra Türkiye'ye gelince Ayasofya'yı camiye çeviremezsiniz, Ayasofya insanlığın mirasıdır diyerek dayattıkları çözüm elimizin tersiyle yitilmiş, tam da bağımsız bir devlete yakışır şekilde Ayasofya meselesi Türkiye'nin içinden verilen kararla sonuçlandırılmıştır. Ayasofya milletin yıllardır beklediği çözüme kavuşmuş, artık müze olmaktan çıkarılmıştır. Bunun da tarihi 10 Temmuz'dur. Her iki gelişmede AK Parti'nin artık savunmadan çıkıp yapılması gereken atak olarak yorumlanabilecek icraatları da hayata geçirme aşamasına geldiğinin ispatıdır. Türkiye'nin Suriye'de bir yandan Amerika, bir yandan Rusya'yı yola getirerek güvenliğini tehdit eden unsurlarla başarılı mücadelesi bu yeni dönemin ön müjdecisiydi. Yine Akdeniz'de Libya ile yapılan anlaşma ve yine Libya'da Amerika ve Rusya'ya karşı verilen mücadele, Türkiye'nin kendi kabuğundan çıkıp oyun kurucu olma aşamasına geldiğinin işaretleriydi. 10 Temmuz itibarıyla yeni dönemin başladığı artık tescillenmiştir. Bugüne kadar küçük küçük ihtilaflar gerekçe gösterilerek Tayyip Erdoğan'ın başkanlığına itiraz edenler de bugünden sonra artık bu lidere destek vermelidirler. Alnı secdeliler önden gelmeli, her inançtan bu ülkenin vatandaşları da onları takip etmelidir. Ali Karahasanoğlu. Mustafa Balbay. Sorunları değil devleti çözdüler. Parlamenter sisteme son verip yerine canın böyle istediği yöntemiyle devletin darmadağın edildiği dönemin başlangıcının ikinci yılındayız. 24 Haziran 2018 seçimlerinden 2 hafta sonra resmen başlayan bu dönemin Türkiye'yi ne hale getirdiği ortada.
Herkes bakıyor ama çoğunluk görmüyor. Giderek kangrenleşen sorunlar ancak daha büyük bir sorun üretilerek gündemden düşüyor. AK Parti bu yapı içinde iktidardan gitmemeyi kafasına koydu. Bunun yapı taşlarını da örmeye devam ediyor. Böylesi yöntemler her kesimde korku üretir. En çok da iktidarda. Zira bunca yaptıklarından sonra ya devran dönerse endişesi başlar. Hiç devran dönmeyecekmiş gibi davranırlar ama tarihe baktığımızda bunun tonlarca örneği vardır. Baroları parçalama yasası devleti çözmeye son örnek. Kendilerince siyasal düzeni kurdular. Şimdi toplumsal düzeni kurmanın peşindeler. Toplumda iktidarı denetleme gücüne sahip hiçbir mekanizma bırakmak istemiyorlar. Baro başkanları meslek onurunu ve baro kurumunu korumak için her şeyi yaptılar. Yerine göre militanca davrandılar ama toplumsal meşruiyetin dışına çıkmamaya büyük özen göstererek hareket ettiler. Yasanın meclise görüşüldüğü günler, yasama kurumu olarak meclisin yargının üç önemli ayağından biri olan avukatlara kapatıldığı bir süreç olarak belleklerde kalacak. Meclis, AK Parti-MHP işbirliğiyle sonuçları çok tartışılacak bir yasa çıkardı. Dün sabaha karşı çıkan yasa, baro başkanlarının neredeyse tamamının karşı çıktığı çoklu baroyu getiriyor. Buna göre 5000'den fazla üyenin bulunduğu baroda 2000 avukat ayrılıp başka baro kuracak. Her baro üst kurum olarak Türkiye Barolar Birliği Genel Kurulu'nda aynı delege sayısıyla temsil edilecek. 30 avukatın bulunduğu bir ilde baro kurulabiliyor. Buna göre matematiksel olarak 30 avukatla 30 bin avukat aynı sayıda delege çıkaracak. Anlatım kolaylığı bakımından vurgulayalım. Örneğin nüfusu 50 bin olan ille 5 milyon olan il, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aynı sayıda milletvekili gönderecek. Bunun hiçbir mantıklı açıklaması olamaz. Zaten AKP'li milletvekilleri de yapamadılar. İçeriğini ve sonuçlarını bilmedikleri bir yasaya parmak kaldırdılar. Bunun ilk sonucu büyük illerin barolarını bitirmek, devamında TBB'yi etkisizleştirmek olacak. Devamı daha vahim gelebilir. Yasa İstanbul'da 20, Ankara'da 10, İzmir'de 5 ayrı baro kurulmasına izin veriyor. Bu barolar ne tür barolar olabilir? Pek çok sağduyulu avukat şöyle diyor. Sonuçta bizim mesleğimizde aklın yolu kazanır. Barolarda büyük bir parçalanma olmaz. Bu iyi niyetli yaklaşımın tutmasını diliyoruz. Ancak parçalanmada AK Parti öncülük edebilir. Bu karşı tepki doğurabilir. AK Parti barosuna karşı mevcut baronun daha etkili olmasını isteyenler kendi aralarında bölünebilirler. Bunun devamı yargıya olan güvenin daha da zayıflayacağı, yozlaşmanın artacağı bir kaostur.
Anayasa Mahkemesi ne yapar? Son dönemde aldığı kararlar parçalı bulutlu umut var. Ancak bu dosya önüne geldiğinde öncelikli olarak yürütmeyi durdurursa zarar azaltılabilir. Şimdi barolar ne yapacak? Önlerinde toplumsal meşruiyeti koruyarak yürümeleri gereken zorlu bir yol var. Kendi içlerinde parçalanmadan sorumluluk bütünlüğü gerekiyor. Bu direnişi gösteren o duruşu da gösterebilir. Sonuçta demokrasiyi, cumhuriyeti, devrimleri halkın içinde kabul gördüğü kadar koruyabileceğiz. İktidar, dindar ve kindar bir nesil yetiştirip bütün birikimleri yok etmek istedi. Böyle bir nesil yetiştiremedi. Şimdi zorlamalarla hassasiyetleri derinleştirip bunlar üzerinden ayrıştırma yaratarak böyle bir nesil varmış gibi davranıyorlar. Cumhuriyet toplumda yer etti, kabul gördü. Bakmayın imaj bombardımanla. Bakmayın sosyal medyadan yakınıp sosyal medya üzerinden saldırmalarına. Bakmayın işsizlikten enflasyona kadar her sorunun altında kalıp tepeden bakmalarına. Bakmayın Libya'dan Suriye'ye her yerde tökezleyip dünya bize hayran dediklerine. Böyle gitmeyecek. Mustafa Balbay.